Geldim. Ben yataktan kalkana kadar gerçekten öğlen oldu ya. Çok acıktım. İlacımı falan içtim de çok açım yani. Bir de hani buralar veya dağınık hala şeyden, Iga'dan getirdiğim makyaj çantasını boşaltmadım. Hızlıca onu da boşaltayım. Bir yüzümü yıkayayım. Bir tane ojemi de çıkartayım artık. Bugünkü modumu toplamak için şakasız muhteşem yüzyıl açacağım. Ve onun eşliğinde <laughs> ev toplayacağım. Ben de şey var, gerçekten takıntı halinde hep aynı şeyleri izleme durumu. Aşamıyorum. Arkadaşlarım çok güzel diziler, filmler öneriyor. İşte şunu izledik, şunu izleyin. İşte yeni çıkanları merak ediyorum. Onu izle, bunu izle. Ama yani başlayamıyorum. Şu dudağımın yanı kötü halde. Geçmedi bir türlü. Ona böyle bir yara iyileştirici bir sivilcelerim için vermişlerdi bunu bana. Bir tane jel var. Sivilce izleri şu kadar kalmasın, kalanlar geçsin diye bir krem vermişlerdi. Erdem yazıyor. <laughs> Birazcık da böyle sabitleyip bir gözaltı kapatıcısı istediğime karar verdim. Biraz sarı Meksika filtresiyle çekiyoruz. Bu ışıklarını, bu ton ayarlamalarını artık neyse bunu yapmayı öğrenmem lazım. Sürekli ekrana bakıyorum galiba İlk birkaç vlogda kamerayla ama alışırım bir süre sonra. Tıpı tıpı tıp, tıpı tıpı tıp. Şu bitmesin diye, nerede? Heh. Laneige'in şu bitmesin diye çok az kullanıyorum. <laughs> Ben bunu çok uygun almıştım da şimdi bayağı pahalı. Sivilce ilacından dolayı bir de böyle işte hani su az içiyorum bu aralar. O yüzden dudaklarım çok çatlıyor. <laughs> Bunu da bu dönemde kullanmak istemiyorum. Hani e, Hametan falan vermişlerdi. Onunla idare ediyorum da arada böyle bir böyle ödüllendirme olarak. Bak.
Bir de gelmişken unutmadan şu ojemi çıkartayım ama. Tamam, banyoda işim bu kadar. Şimdi şu korkunç görünen mutfağı ve dışarıda hala sürünen şurada bakayım. Daha aşağıda valizlerim var. Onları toplayacağım. <sighs> Sonra da bir böyle güzel bir yemek yaparım. Böyle bir öğlen yemeği, kahvaltı, ara öğün hepsini böyle kompakt bir şekilde yerim. <laughs> Bataryam bitiyor. Neyse, şöyle bir dağınıklık var. Şurada valizler var. Ben bunları toparlarken siz şarj olun. Ben sonra belki telefonla bir şeyler çekerim. Sonra kameraya tekrar döneriz. Ev işlerimin çoğunu hallettim. Şimdi işte okul için o çıktı almaya bahsettiğim çıktıları bahsettim mi? Bilmiyorum. <laughs> Neyse. Evdeki işlerimi hallettim. Şimdi e, kırtasiyeye gidiyorum. Okul için biraz çıktı almam gerekiyor. Birkaç dosya var çıktı al- alınması gereken. Ay, tren geçiyor. E, onları halledeceğim. Onu da anlamadım nasıl halledeceğim. Bir sürü kağıt var. Neyse, çıkartacağım onları. Sonra da bir kahve alırım herhalde. Dönüp ders çalışırım. Ee, bir de kahvaltı ederken, daha doğrusu bir şeyler yerken Ginny and Georgia'ya başladım. Böyle Pelin bayağı izle izle diyordu. Bayağı da güzelmiş. Beğendim onu. İki bölümünü izledim. Yani biraz ders çalışmamı falan tamamlayayım. Akşam belki bir iki bölüm daha izlerim. Böyle şu anlık. Düşmeye düşmeye ant içilmiş bir yer burası. Şöyle birazcık duralım. Bastırdım ya, dünyanın en saçma şeyi için. Yani okulun şu kadar kağıt israf oldu. Yazık günah yani. Yazık günah. Başka bir şey değil. Yani eğik durduğunuz için sanki her an düşecekmişsiniz gibi geliyor. O yüzden şöyle bir kolum burada kamerayı kavrama noktasında. Da şu ipi tutayım. Şöyle bir ipi var bunun. Çünkü her an düşermişsiniz gibi geliyor.
Hmm, Damla Altun ev tutmuşlar <laughs> Uğur'la. Damla Altun taşınma vlogları ben çok seviyorum. <laughs> Saçlarımın kenarlara çıkışı. Onun taşınma vlogları çok eğlenceli oluyordu. Şimdi yenisi varmış. Hazırız. Dışarıdan nasıl görünüyorum acaba? Çünkü ben bile bazen hani videoyu çekerken böyle anlamsız anlamsız sürekli bir şeyler yiyorum, içiyorum. Etrafa bakınıyorum, birazcık poz kesiyorum, birazcık doğal oluyorum falan. Ee, benim bile böyle kendimi şizofren sandığım anlar oluyor. Acaba dışarıdan nasıl görünüyorum? Bir de bu aralar böyle hani dışarı <laughs> insanlar evlerinin penceresinden sokakta yapılan şeyleri videoya çekip TikTok'a falan atıyor ya böyle. Hani öyle bir şeye konu olacağım diye de biraz böyle şeyim, tedirginim de. Ya oje sürdüm o kadar. Şöyle. Güzeldi aslında. Ama yani saatlerce bekledim hiçbir şey yapmadan. Ama daha ilk böyle yani artık en sonunda çıkayım dışarı, giyineyim dediğim noktada mahvoldular. Bir ara Golden Rose'un şeyi vardı bende. Ee, oje kurutucu bir top coat'u vardı. O güzeldi. Ama bozdum onu da yanlışlıkla. Açık bırakmışım. Bir iki ay açık kalmış. Jöle gibiydi böyle takır takırdı yani. Herhangi bir viskozite göstermiyordu. Ah, burnum akıyor. Burnum akıyor. Hadi gidelim. Bu telefon bağımlılığınızı ne yapıyorsunuz? <laughs> Nasıl aştınız yani bunu? Ben böyle bazen gerçekten dönem dönem telefona böyle yapışıyor gibi yani. Hayatım şu mesafede geçiyor. Sadece telefon ekranında gibi geçiyor ve hani böyle o gün içinde planladığım hiçbir şey, ay o gün içinde planladığım hiçbir şey yapamıyorum, yapmıyorum. Yani telefonu bırakamıyorum. Bazen böyle şey geliyor. Ee, bazen böyle şey geliyor dedim. Hani bırakmak istiyorum, bırakmam lazım diyorum ama <laughs> o an bırakıp normal işime dönemiyorum. Bununla ilgili geçen bir video izlemiştim. Artık ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama donma refleksi mi ne deniyormuş galiba, donma tepkisi. Yani yaptığın şeyi bırakman gerektiğini biliyorsun ama bırakamıyorsun yani. Hipnoz bir şekilde devam ediyorsun. Sanırım öyle bir tepki benimki de, <laughs> bilmiyorum artık. Yemek yapacağım. Çok sevdiğim bir tarif vardı benim. Pırasalı falan böyle havuçlu ama patatesim yok evde. Patatesim <laughs> kalmamış. Ve bunu daha önce fark etmedim. Fark etseydim çıkar alırdım. Şimdi tekrar çıkmak istemiyorum onun için. Bakayım dolapta başka ne var. Makarna da istemiyorum. Makarna yeni yedim. Neyse değil. Buzluğa bakayım.
Kızlara yazayım. Bir tane pat- patates için dışarı çıkmak istemiyorum. Daha sonra alırım. Hiç sütüm var mı? Bu tarif için süte de ihtiyacım var. Tekrar mı dışarı çıkacağım? Ağlanmayalım. Markete gidelim. Hızlıca alalım, gelelim. Burada yemeği yapalım. Döndüğümde de şey yapacağım. Yani gerçekten telefonu böyle işte yirmi dakikalık periyotlarla bırak, <laughs> bırakacağım yani. Çünkü bıktım. Bıktım, bıktım. Bulgur pilavı yapacağım, vazgeçtim. Bulgur pilavıyla böyle köftem var. Görüntülerden aramayacağım. Ne yiyeceksin?
Bilmiyorum. Dolapta bir, bir şeylerim var, onları yerim dünkü yemekten.
Ne var dolabında yemek?
Mantarlı, tavuklu, biberli, sote.
What?
Vay.
Ben de normalde pırasalı böyle bir fırın yemeğim vardı ama patatesim yokmuş ve sütüm bozulmuş. O yüzden yapamıyorum. <laughs> Ben de bulgur pilavı yapacağım ve yanına köfte yapacağım.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sana da.
<laughs> Bay bay.
Tamam, menüyü değiştirdim. Bulgur pilavı ve böyle köfte yapacağım. En okey bu geldi şu anda. Buruşturup koydukları zaman... Ay daha yüksek bir yere kamerayı koyamadığım için böyle konuşmak zorunda kalıyorum ama heh. Biraz Emine Bedel yemek programına döndü ama karıştırıyorum. Hangi pilavın kaça kaç ölçüde yapıldı? Bulgur pilavı mıydı bire iki? Bakalım bulgur pilavı kaça kaç? Ha tamam, bulgur pilavı bire birmiş. Yani biz bayağı yemek gibi, ya ben en azından bayağı yemek gibi yapıyorum. Bayağı böyle soğanı, havucu, bazen biberi, mevsimine göre domatesi şeklinde. Ben böyle seviyorum. Bir yaptığım bulgur pilavında bulguru koyduğunuz aşamada hangisini koyarsanız, hangi malzemeyi koyarsanız o yemeği oluyor yani hani öyle bir bulgur pilavı ben yapıyorum.
Sanırım bugün çektiğim görüntülerin diyeyim. Çünkü vlog olabilecek kadar çok görüntü çektim mi çekmedim mi hatırlamıyorum. Elimden geldiğince toparlayacağım. Bunu paylaşacağım ama yani. Ee, sonuna geldik diyelim. Biraz önce e, biraz ders çalıştım. Sonra edit yaptım. Bir tane videoyu bitirdim, yüklemeye koydum. Sonra onu ayarlayacağım. Şimdi şu okuldan istedikleri böyle bir çıktılar vardı ya. Onları çıkarttım. Bunlar çok fazlaydı. Hepsini hastalarımıza göre çıkarmamızı istediler ama o kadar çok sayfa vardı ki yani e, bunu nasıl ayarlayacağım? O anda orası çok kalabalıktı zaten falan, hiç uğraşmadım. İki tane hastam var zaten protez için. Direkt hiç sorgulamadan olduğu gibi bize gönderilen dosyadan dedim ki iki kopya olsun. Yani boşu boşuna biraz kağıt israfı da oldu ama yapacak bir şeyim yok yani. O an orada uğraşılabilecek gibi değildi. Şimdi onları ayıklayacağım, dosyalayacağım. Çünkü anlamadım nasıl değerlendireceğimizi. Yarın sabah zaten çok erken çağırdılar okula. Orada bir bunu halledeceğiz. Onun haricinde de başka bir şey yok galiba bu akşamlık. Böyle yani. Ben şeyi fark ettim. Bunu bana annem söyledikten sonra e, dikkatimi çekmişti. Ben hep şey diyorum videolarımda. Hmm, böyle. Böyle yani falan. <laughs> Bunu yaptığımı annem söyledi. Gerçekten de sonra dikkat, dikkat edince çok fark ettim bunu ama bunun yerine yapabilecek, söyleyebilecek bir şey olmuyor. Yani hani anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Şimdi karşıdan direkt hani diyalog şeklinde cevap verilemediği için kendi kendime cümlenin bittiğini, hikayenin bittiğini, e, aldığımı varsaydığım cevapların da bittiğini bu şekilde fark ettim. Yani böyle yani oluyorum. E, bu vlogun da sonuna geldik. Bunu da en yakın sürede hemen editleyip yüklemek istiyorum. Yarın büyük ihtimalle. Böyle gerçekten e, bir önceki vlogun da sonunda söyledim aslında. Yani şu an yüklediğim işte videonun sonunda da söyledim. Yani birazcık daha sık içerik yüklemek istiyorum. Kendimi motive etmek için gittim kamera aldım. Burada bahsetmedim. Sadece shorts kısmına kısa bir video atmıştım. Kamera aldım. Ondan sonra hafıza kartı aldım falan. Yani bunun hakkını vermek istiyorum. Biraz daha fazla buranın üzerine düşmek istiyorum. Elimden geldiğince çok seri bir şekilde, hani belli bir düzende değildir belki yine, hani mesela her pazar demem ama mesela haftanın işte hani haftada iki video, üç video sözü vermiyorum. Ama hani olabildiğince hemen, yani çektiklerim olabildiğince hızlı editleyip yüklemek istiyorum. Çünkü böyle hani geçtiğimiz süreçte çektiğim bayağı video vardı aslında. Hani kısa kısa. Sadece onları editleyecek vakit bulamadım, editleyip yükleyecek. O yüzden böyle o görüntüler şu an milattan önceden kalmış gibi bir şey oldu.
Bunu tekrar yaşamak istemiyorum. Belki bir ara o görüntüleri de hani dump yaparım. Yılbaşından önce, yani iki, iki ay öncesini görüntüler ama bilmiyorum. Hani böyle şey vision board yaptığım bir video vardı manifest defterim için. Ee, onu falan başlamıştım editle ama bitiremedim. Sonu gelmedi yani. Neyse, sözü daha fazla uzatmayacağım. Bu videoyu burada kapatalım. Hemen bunu da paket servisi yapıp sizlere yemek sepeti hizmetiyle <laughs> diyormuşum. Sizlere de kurye hizmetiyle hemen yayını almayı planlıyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.